Hoppa. Pogo, ne yiyelim?
Patates püresi yiyelim mi?
Olur.
Bakar mısınız?
Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak kafeye hoş geldiniz.
Hey, bakar mısınız?
Ah, müşteri geldi. Ah, otbotlar gelmiş. Ne alırsınız?
Biz patates püresi istiyoruz.
Patates püresi. Tamamdır.
E, acelemiz var. E, lütfen çabuk olsun, olur mu? Tamam.
Ayşe'cim, acilen patates püresi yapmamız lazım.
Evet. Acilen mi?
Evet, e, aceleleri var.
Ee, ama patateslerin haşlanması... Aa, düdüklü tencerede haşlayabiliriz.
Doğru.
Tamam. Ben de patatesin kabuklarını soyayım.
Umarım hemen gelir. Hem çok acıktım.
Hem de acelemiz var.
Bak Ayşe, bu fritöz çok güzel.
Tamam, alalım. Kullanıyoruz çünkü.
Evet.
Başka?
Bir bakalım.
Ee, soyacak da alalım bence. Havuçları falan soymaya yarıyor.
Evet, evet.
Tamam.
E, Ayşe, bunun böyle yapması normal mi?
Ah, Nicole!
Her yer patates oldu.
Ne oldu böyle?
Aa!
Oh, bunu duydun mu?
Evet, hadi gidip bakalım.
Gel. Ne oldu buraya böyle? İ- iyi misiniz?
E, evet, evet, iyiyiz.
İyiyiz. Ay, şey, küçük bir kaza geçirdik sadece. Düdüklü tencere patladı. Sanırım patates pürenizi hazırlayamayacağız.
Üzgünüz.
Burada patates püresi var ya, biz onları yeriz.
Aynen, biz bunları yeriz.
Hmm, çok güzel.
Size geçmiş olsun.